Merhaba arkadaşlar. Evet, 2 vs 2 turnuvamızın yarı finalleri son maçlarıyla devam edecek. Dayıyla Materix biliyorsunuz finale çıkmıştı. Onlara ek olarak finalde ikinci maçlar, ilk maçların oynandığı Mete ile Serdar ve İbrahim oynadılar. Mete Serdar'ı mağlup etmeyi başardı. 2-1. Şeyle de İbrahim'le de 1-1 berabere kaldı. Bu aşamadan sonra kardeşlerim artık Serdar Hasan ve İbrahim Hasan maçları oynanacak ve final belli olacak. Finalimiz de yarın olacak arkadaşlar. Bu finali yarın büyük ihtimalle yapacağız. Yarın saatini şu an için bilemiyorum ama saati ne zaman olursa yarın finali sunacağız kardeşlerim ve final maçında hep birlikte görüşeceğiz. Finalde yine canlı yayında yapacağız arkadaşlar. Finalleri de inşallah yine canlı yayında yapacağız. Evet, Hasan maç teklifini gönderdi. Şimdi maça girecekler. Bakalım kim girecek? Önce Serdar girecek sanırım. Evet, girdi. Ah ya, yapma All Star ya. Of. Ya abi turnuva yaptığımızı biliyorsun ya. Allah hatırına ya. Bir de bunu bekleyeceğiz ya. Of. Ya bir de bunu bekleyeceğiz ya. Niye giriyorsun abicim ya? Ya abi turnuva yaptığımızı biliyorsun ya. Allah hatırına ya.
Çıkma sakın Hasan.
Bir de bunu bekleyeceğiz ya. Of.
Hasan maçtan çıkma sakın. Maçtan çıkma sakın, sonra şeye giriyor.
Ya bir de bunu bekleyeceğiz ya. Niye giriyorsun abicim ya? Ya abi turnuva yaptığımızı biliyorsun ya.
Aleykümselam arkadaşlar.
Allah hatırına ya.
Çıkma sakın Hasan.
Bir de bunu bekleyeceğiz ya.
Hoş geldiniz.
Of.
Hasan maçtan çıkma sakın.
Ya biliyorsun turnuva yaptığımızı ya.
Maçtan çıkma sakın, sonra şeye giriyor.
Cahil biri olsa anlayacağım ya. Ya bir de bunu bekleyeceğiz ya. Niye giriyorsun abicim ya? Ya abi biliyorsun ya.
Aleykümselam arkadaşlar.
Allah biliyorsun.
Aleykümselam. Vallahi ya.
Vallahi zaten dermanım yok. Sustu mu şimdi Yankı? Dikkat etmedi demek ki. Dikkat etmedi demek ki arkadaşlar. Biz yine de izleyelim şu maçı, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Hasan'ın kadro da zayıf bayağı aslında. Ne oldu arkadaşlar? Maç daha bitmedi mi? Neyse şuradan çıkalım ya.
Yok vallahi ben gece aktif olamayacağım arkadaşlar. Hakikaten çok yorgunum bugün. Maç bitince arkadaşlar haber verin bana. <clears throat> Ben konuşmadan girmeyin maça arkadaşlar. Bitti mi? Tamam. Hadi şey yapın. <coughs> Girebilirsiniz. <coughs> İzliyorum ben, girebilirsiniz. Hemen girsen de Serdar. Lan şu All Star'ı ligden atın lan, bir daha girer falan. Onunla uğraşmayalım. Ha iyi yazmışsınız, tamam atmayın atmayın. Neyse. Evet, yarı final ikinci maçlarından. Neyse o şeyi maç açılınca yapayım. O sunumu. Hadi bakalım. Hadi ya, şey Serdar hadi.
Hadi la. Ah, girdi herhalde. Evet. Evet arkadaşlar, yarı final ikinci maçlarından Hasan Çaki Serdar'a karşı, ilk maçlarda Mete'ye karşı Serdar ve İbrahim oynamışlardı. Şimdi Hasan Serdar ve İbrahim'le oynayacak. Mete Çaki Serdar'ı 2-1 mağlup etmişti ve İbrahim'le de 1-1 berabere kalmıştı. Bu maçlar sonrasında yarı finaller sona erecek ve finalde Dayı ile Materix'in rakipleri belli olacak arkadaşlar. Evet, hep birlikte bu maçın sonucunu gerçekten çok ama çok merak ediyoruz. Evet, maça Hasan'ın vuruşuyla başlıyor. Evet, Pöti, Gullit, Sokrates, Hasan sürekli bir şeyler gönderiyor. Hernandez, şimdi Vinicius. Vinicius Messi'ye takıldı. Messi, Isaac. Isaac çekti topu. Isaac pası Messi. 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 Messi'nin pası tekrar Isaac. Isaac'tan şimdi kısa düştü Rafinha. Gullit. Gullit şimdi gidiyor. Maldini var karşısında. Gullit'in pası Ronaldo'ya. Rafinha'dan Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo Hernandez'e takıldı. Theo'nun pası Mbappe. Şimdi ileride bomboştu Ronaldo ama onu görmedi. Mbappe kendisi gidiyor. Kylian Mbappe. Mbappe'nin pası Sokrates. Sokrates müsait pozisyon ve gol. Gol tekrarlarını geçmeyin diye kaç kere söyledik, hala öğretemedik. Olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Gol geldi Sokrates'ten ve 1-0 önde Serdar. Orada bir top kaybı Gullit'ten. Theo. Mbappe, Hasan demoralize olmaması lazım. Çünkü avantajlı skorlarla eşi ona bırakmıştı. Hasan'ın mücadeleye devam etmesi lazım. Çaki'nin de bu skor avantajını kullanması lazım ve daha da atabiliyorsa atması lazım. Hernandez kaptırdı, pardon, Vinicius. Carlos Alberto'dan Messi. Isak, Petit girdi araya. Hernandez, Vinicius. Vinicius'tan bir uzun top. Şimdi Ronaldo. Ronaldo'dan Rafinha. Rafinha Hernandez'le baş başa kaldı. Rafinha geçti Hernandez'i. Şimdi güzel bir pas. Gullit'e. Gullit gidiyor. Ceza sahasına yaklaştı Gullit. Çekti, Ruben Dias var karşısında. Bir kez daha çekti. Gullit sıfıra indi. Gullit kaptırmadı. Gullit vurursa gol. Van der Sar penaltı bekliyorlar. Hakem oralı olmadı.
Penaltı beklediler ama hakem rol olmadı. Mbappe şimdi Zambrotta'ya topu kaptırdı. Zambrotta, Rafinha, ilginç şeyler oluyor orada. Sokrates'te kaldı top. Hernandez, şimdi Mbappe, Isak, Ronaldo. Ronaldo karşı karşıya. Ronaldo, vurdurmadılar Ronaldo'ya. Şimdi Vinicius. Ronaldo tekrardan. Evet, ilk yarı bitti. İlk yarıda Chucky Serdar 1-0 önde. Şu an için bu skorlarla eşitlik var seride diyebiliriz ama önümüzde daha 135 dakika var. 45 artı 90 gözüyle görürsek bakalım neler olacak eşleşmede, her an her şey olabilir. Hasan geri dönebilir. Serdar fark açabilir. Bir gol çok şeyi değiştirecek bu seride. Sokrates bu sefer Muslera çıkardı. Sokrates'in vuruşunu Muslera çıkardı. Şimdi Gullit ortayı yaptı. Bir kafa ve gol! Maldini! Maldini ile 2-0'ı buldu Chucky. Serdar 2-0'ı buldu. Çok önemli bir gol bu çünkü bu gol seriyi Serdar'lara getiriyor. Rafinha, Rafinha, Ruben Dias, Rafinha, Rafinha oynadı yukarıya. Gullit, Gullit, Gullit çok müsait pozisyonda savunmaya çarpıyor top. Çok müsait pozisyondu. Isak şimdi götürdü. Ani atak şansı Serdar için. Isak, Isak çekti topu. Pötivar karşısında pas Mbappe'ye. Mbappe, Mbappe. Kim Min-jae'den döndü. Kim Min-jae orada müdahaleyi yaptı. Korner. Az önce kornerden bulmuştu golü Serdar. Bakalım bir gol daha bulabilecekmiş. Bu sefer arkaya çıkarmayı tercih etti. Vinicius uzaklaştırdı. Carlos Alberto. Alberto'dan Mbappe. Onun pası şimdi. Isak. Isak geçemedi. Rudiger bir top kaybı şimdi Hernandez. Ronaldo o da kaybetti. Petit'e takıldı. Petit. Vinicius. Vinicius şimdi tekrar aldı topu. Vinicius'tan Ronaldo bomboş aşağıda veremedi. İnanılmaz Rafinha bomboş ama oraya ulaştıramadı topu. Şimdi Ronaldo ve gol. Gol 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 gol. 3-0. 3-0. Hasan bilinmeze doğru gidiyor. Ani atakta aşağıda Rafinha'yı göremedi. <clears throat> Bu da pahalıya patladı. 3-0 oldu. Acilen gol bulması lazım Hasan'ın. Gerçekten tur aslanın ağzında diyebiliriz. Pöti kaptırdı. Ruben Dias şimdi bir atak şansı daha geliyor Ronaldo'yla. Ronaldo top kaybı. Kim Min-jae? Vinicius, Ronaldo. Ronaldo hareketi yaptı. Kaptırdı. Taç. Artı bir artık son atak.
Geriye atmasan. Neler yapıyor Hasan orada? Sokrates kaptırdı ve maç bitti. 3-0 Serdar kazanıyor. Seride de gerçekten farkı 2'ye çıkarmış oluyor Serdar. Ve Hasan'ın artık İbrahim'i en az 2 farkla yenmesi gerekiyor. Bakalım İbrahim'le Hasan'ın maçında neler olacak? Evet, hemen girin arkadaşlar. Hemen girin bitsin. İbrahim gir de bitsin. Evet, girdi sanırım. Evet arkadaşlar, yarı finalin son maçında birlikteyiz. Yarı finalin son maçında Hasan İbrahim'e karşı oynayacak. Bakalım bu maçta neler göreceğiz. Son maçta Chucky Serdar Hasan'ı 3-0'la geçti ve skor avantajını kendi ekibine, takımına geçirmiş oldu. Mete 2-1 ve 1-1 kalmıştı. Oradan artı bir averajları vardı. 3-0 bitince artı 2 averaj Serdar ve İbrahim'e geçti. Yani Hasan'ın en az 2 farkla kazanması gerekiyor. Buradan bu turda en az uzatmaya götürebilmek için 3 farkla kazanırsa bu turda Hasan ve Mete finale yükselecek. Heyecan dorukta. Evet, maç başladı. Rafinha ile geliyor Hasan. Rafinha, Rafinha kenarda, Rafinha kenara, daha da geriye gitti. Faul bekliyor ama hakem devam etti. Rafinha, Meça, bir pas hatası. Vinicius çok net. Vinicius, Vinicius Junior. Vinicius çok çok iyi değerlendirdi hatayı. Çok erken buldu Hasan golü. Şu gol tekrarlarını geçmeyin diye kaç kez söylememize rağmen hala geçiyorlar. Ronaldo, şimdi Rafinha, Hasan çok iyi başladı maça ve aynı şekilde devam ediyor ama Meka orada engelledi. Isak.
Isak'tan Mbappe. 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 İbrahim geliyor şimdi. Bir top kaybı. Taç. Hasan'ın. Evet. Zambrotta kullanacak taç atışını. Kim Min-jae. Fark 1'e indi şu an arkadaşlar. Genel skorda. Rafinha, Julit. Julit'in pası Socrates. Onun pası şimdi Rafinha. Rafinha neler yapıyor Rafinha? Gereksiz hareketler bence. <clears throat> Orada topla fazla oynayınca taca çıktı. Meka aldı topu Isaac. Isaac kaptırdı. Şimdi Sokrates. Sokrates'ten Vinicius. Vinicius şimdi ani atak şansı. Ronaldo'yu buldu. Ronaldo önemli bir atak olabilir. Rudiger'den Vinicius. Vini Junior. Vini Junior çok güzel çekti Philipp Lahm'a rağmen. Ronaldo çok uzaklardan. Çok uzaklardan Ronaldo. Ha, savunmaya çarptı. Şimdi bir ani atak şansı. Alovayran. Alovayran çekti topu. Al Ovayran gidiyor sağ kanattan. Al Ovayran çok güzel bir çalım. Al Ovayran vurursa gol olur. Penaltı mı? Hayır dedi hakem. Devam ediyor. İnanılmaz bir pozisyon. VAR hakeminden haber bekliyoruz. Ama VAR hakemi kimdi? VAR hakemi ismini unuttum. Evet, İspanyol hakem vermedi penaltıyı. Herhangi bir şey görmüyorum dedi. Zico. Zico'dan Alavayran. Hernandez şimdi kaptı topu. Yeniden aşağı oynadı Pöti. Pöti'den tekrardan öbür Pöti'ye. Pöti'den Isaac. Isak'tan Julic aldı topu. Ve evet <clears throat> arkadaşlar valla biraz yoruldum ama devam ediyoruz. Evet. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarıda maça başlayan İbrahim oluyor. İbrahim'in maçı çevirmek için hala vakti var ama Hasan'ın da turu çevirmek için vakti var. 1.45 dakikada en az bir gol uzatmaya taşımak için 2 gol final için Hasan'a lazım. İbrahim ise gol yemeden bu turu bitirmesi yeterli. Şimdi Vinicius Junior. Vinicius indi soldan. Vinicius çok tehlikeli bir atak. Vinicius Philipp Lahm'a takıldı. Çok kritik bir ataktı. Şimdi hani atak şansı. 3'e 3 geliyorlar. Alovayran getirdi topu. Alovayran. Çok güzel çalımlar. Şimdi pası Isaac. Isaac'tan Ronaldo, Mbappe. Mbappe'den çok güzel pas. Mecha. Mecha bitirdi. Mecha bitirdi. 1-1'e geldi, artık 3 gol lazım. En az 2 gol uzatma için. Ronaldo, Rafinha, Rafinha'dan Gullit, Gullit'ten Zambrotta, Pöti artık bütün riskleri alması lazım Hasan'ın ama Meça'ya kaptırdı topu. Meça'dan bir pas, çok acayip bir pas. Isaac gitti oraya. Isaac finali getiriyor. Isaac getirdi finali. Isaac finali getirdi. İşte çok şık bir vuruş Isaac'tan. Final geldi ve oyundan çıkıyor Isaac.
İzah'ın yerine Vinicius girdi. Finali getirdi belki de, belki de değil artık. Çok büyük ihtimalle final Serdar, İbrahim ve Dayı Materix olacak. Ronaldo ile geliyor Hasan. Ronaldo oradan iyi bir vuruş yapar mı? İnanılmaz kötü vurdu Ronaldo. İnanılmaz kötü vurdu. Ama gerçekten rezil bir vuruştu. Mbappe ile geliyor İbrahim. Mbappe çekti topu. Mbappe şimdi yukarıya oynar mı? Mbappe kendi gitmeyi tercih etti. Mbappe, İbrahim orada neler yaptı? Gullit'i taklattırdı. Evet, Mbappe hala topla oynamaya devam ediyor. Mbappe bütün sahayı turladı. Mbappe Muslera'da kaldı. Artık finalin adı belli oldu diyebiliriz. Hasan bir turda gerçekten taşımıştı ama bu turda da iki maçta da mağlup olarak belki de, evet, hakeme takıldı Vinicius. İlginç bir enstantaneydi. Ronaldo ve maç bitti. Kazanan İbrahim oluyor. Finalde İbrahim, Serdar ve Dayı Materix olacak. Büyük final arkadaşlar yarın. Yarın bu ekranlarda olacak büyük final. Yine biz yayınlayacağız finali. Gerçekten YSY TV farkıyla yayını, maç yayınlarını izleyeceksiniz kardeşlerim. Evet. Allah bu kadardı. Evet, elinize sağlık arkadaşlar. Gerçekten güzeldi. Arkadaşlar şeyi Hasan olur o kadarlık ya. Yapacak bir şey yok. Herkes bir şeyler yaşadı illaki. Arkadaşlar hepinizin eline sağlık. Yarın büyük ihtimalle finale çıkanlar dayıyla Materix, İbrahim'le Serdar. Chucky ile İbrahim sanal uykucuyla. Onları yazabilirsin. Güzel, çok güzeldi eşleşmeler. Şey yapalım. Yarın kaçta olacağını yarın bir konuşuruz. Ona göre kararlaştırırız arkadaşlar. Şu an gerçekten kafam yerinde değil. Dinlenmem lazım, uyumam lazım. İyi değilim şu an.
Sabah erken kalkacağım. Çok işim var yarın. Sabah konuşuruz. İnşallah sabah kararlaştırırız. Kaçta yapacağız, ne yapacağız, nasıl yapacağız diye. Arkadaşlar final 5 maç üzerinden olacak bu arada. 5 maç derken yine aynı şekilde 4 maçı karşılıklı yapacaksınız. Bir maçta gladyatör oynayacağız arkadaşlar. Aynen yavru kurtlar yaşlı kurtlar oldu. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. O şekilde olacak kardeşlerim. Onu da şey yaparız. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dün geceki yayın çok güzeldi ama bana biraz kötü etkiledi. Çünkü çok dinlenemedim vesaire. Biraz sıkıntılı oldu. Siz isterseniz yine bu gece de yaparsınız arkadaşlar. Güzel bir VS savaşı yaparsınız. Arkadaşlar güzeldi. Discord'a gelebilirsiniz. Discord'da olmayan arkadaşlar kanalda linki var. Bu videonun altında da linki var. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Vallahi hatırlayamadım Pink. Yani Argo bir nickin var. Hatırlayamadım. Öyle ya. Black, Black, Black mı neyse işte. Evet arkadaşlar öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. Ben çıkıyorum. Tekrardan görüşürüz Discord'da vesaire.